Gençler merhaba. 2018 TYT sorusuyla birlikteyiz. Üniversitede tanışan 3 arkadaşın tanıştıkları zamanki yaş ortalaması 20'dir. 3 kişinin yaş ortalaması 20. Aritmetik ortalama arkadaşlar burada bahsettiği yaşlarını toplayıp kişi sayısına bölerek buluyoruz. Dolayısıyla bu 3 kişinin yaşlarına sırasıyla X, Y ve Z dersek bunların toplamı X, Y, Z 3'e böldüğümüzde 20 gelecekmiş. Anlaşılıyor ki bunlar arkadaşlar 3'ü beraber topladığımızda 60 yaşında olacaklardır. Üniversitedeki yaşları bu şekildeymiş. Belli bir süre geçtikten sonra bu üç arkadaş birer çocuğuyla birlikte bir araya gelmiş. Yani toplam 6 kişi olmuş ve bu 6 kişinin yaş ortalaması yine 20 olmuş. Bu üç arkadaşın çocuklarıyla arasındaki yaş farkları 28, 30 ve 32 olduğu bilinmektedir. Şimdi arkadaşlar biz geçen süreye T diyelim. T yıl sonra. T yıl sonra. Birinci arkadaşın yaşı X artı T olur. İkinci arkadaş Y artı T ve son arkadaş Z artı T olacaktır. Çocukları ise her birinin birer çocuğu var. 28 yaş küçük, 30 yaş küçük ve 32 yaş küçük. Sırayla yazacak olursak çocukları X artı T eksi 28, Y artı T eksi 30, Z artı T eksi 32 olarak çocukların yaşlarını yazdık. Bunlar babası, bu da çocuğu alt alta yazdık. Toplam 6 kişi var. Şimdi arkadaşlar bu 6 kişinin toplamları da yine şöyle karşımıza gelecek. Şimdi arkadaşlar bu 6 kişinin yaş ortalaması da yine 20 olmuş. Demek ki bunların tamamını toplayıp 6'ya böldüğümüzde 20 gelecek. Buradan anlaşılan bunların toplamı 6 çarpı 20'den 120 olacak. Bunları topladık. 120 olacak. Toplayalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz 2 tane T, 2 tane Y, 2 tane Z gelecek alt alta topladığımızda. Bunları paranteze alabiliyoruz.
Hı hı.
Peki T'ler kaç tane?
3.
Burada 3 tane. Aşağıda da T'ler var dikkat edersen.
3 tane de orada var.
3 tane oradan 6 tane T var. Bir de bu eksi 28, eksi 30 ve eksi 32. Sen kısa yoldan topluyordun bunları galiba.
Aynen hocam. 60, 90.
90, eksi 90 eşittir 120 yazıyoruz. Şimdi burada x artı y artı z yukarıya bir hemen yıldız koymuştuk daha önce. Evet, bu 60 olduğunu biliyoruz değil mi toplamlarını?
Evet.
Buraya da 60 yazarsak t'yi bulacağız. 120 artı 6t eksi 90 eşittir 120. İki tarafta da 120'yi görünce Baran ne yapıyoruz? Bunları götürüyoruz.
Götürüyoruz.
T'nin de 15 olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki 15 yıl sonra bir araya gelmişler diyoruz. Gençler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.